Evet sevgili çocuklar. Bugün bina yapımı yapıyoruz. Bina yapıyoruz, yani güzel bir bina yapacağız. Hadi bakalım. İnşaatçılarımız başladı çalışmaya, tuğlaları dizmeye. Şimdi yavaş yavaş tuğlaları dizen inşaatçıları çoğaltıp hızlandırıp inşaatımızı bitireceğiz. Birazcık hızlandıralım şimdi ekrana dokunarak. Evet, şimdi bir iki tane inşaatçı alalım. Evet, bir tane inşaatçı geliyor. Şimdi hızlandıralım onları. Şöyle. Bunu ekrana dokunarak yapıyoruz. Hızlı hızlı dokunuyoruz ekrana. İnşaatçılar hızlanıyor. Evet, şimdi hızlı, e, güçlü adam göndereceğiz şimdi. Güçlü yazımı gönderip paramızı çoğaltacağız. Evet, güçlü adam geldi. Hepsini atıyor bakın. Puanımızı da yükseltiyor şu an. Paramızı yükseltiyor. Bununla inşaatçı alacağız. İnşaatçılarımızın hızını arttıracağız. Evet. Süpermen gitti. Süper inşaatçımız gitti. Şimdi normal inşaatçılarımız devam ediyor yine. Şimdi biraz daha bekleyelim. Paramız biraz daha çoğalsın. Ondan sonra inşaatçıları çoğaltıp inşaatçıların hızını arttıracağız. Şimdilik bekliyoruz bakalım. Gene biraz hızlandıralım şöyle. Ekrana dokunarak. Evet. Evet, şu soldaki çarkı çevirelim bakalım. Paramız biraz çoğalsın. Evet, çarkı çeviriyoruz arkadaşlar. Hop. Bakalım ne gelecek. Oo, hızlandırma geldi. Evet, inşaatçıları çoğaltalım şöyle. Evet, şimdi speed yapacağız. Evet, adamlarımız hızlandı. Bu arada bir iki adam daha alalım hazır hızlanmışken. Evet, elemanlarımızı çoğalttık.
Biraz para kazanalım mı? Şöyle basalım, biraz para kazanalım. Evet, paralarımız geldi. İnşaatçılarımız hızlı vaziyette çalışıyorlar. Evet, biraz hızlandıralım elemanlarımızı. Evet, evet, evet. Biraz daha hızlandıralım mı arkadaşlar? Hadi bakalım. Hop. Evet, elemanlarımız hızlandı yine. Nasıl diziyorlar bak. Atom karınca bunlar. İnşaatımızı çok hızlı bitirmemiz gerekiyor. Evet, bir eleman daha gelsin bakalım. Hop. Evet. Evet, mavi tuğlalar geldi yine. Evet, tuğlaları biraz paraya çevirelim. Evet, her koyduğumuz tuğla altın değerinde şu an. Biraz paramız çoğalsın değil mi arkadaşlar? Evet sevgili çocuklar. Evet, tekrardan mor tuğlalara geçtik. Evet, biraz para kazanalım. Hadi bakalım tekrardan. O beton kamyonu V I P denilen yere yanaştığı zaman ona basınca bir reklam izliyoruz. Ve paramız artıyor. Bakın yüz yirmi dört yüz yirmi beş bin liramız oldu.
Çarkı çevirelim mi? Sol tarafta bakın dönüyor. Hadi çevirelim. Evet, şimdi çarkı çeviriyoruz. Bakalım neler gelecek. Hop. Evet. Bize yine altın gönderdi. Altın paralardan gönderdi. Evet, elemanlarımızı çoğaltalım bakalım. Evet, bir, iki, üç tane daha elemanımız oldu. İnşaatçılar geldi. İnşaatçılar çalışıyor hızlı bir şekilde. Onları biraz hızlandıralım şöyle ekrana dokunarak. Evet. Evet, ekrana dokunuyoruz. Ekrana hızlı hızlı dokunarak inşaatçıları çalıştırıyoruz. Evet, onları sağ taraftaki ibareye basarak çoğaltıyoruz. Elemanlarımızı hızlandıracağız şimdi tekrardan. Evet, elemanlarımız hızlandı. Evet. Şu an çok hızlı çalışıyorlar. Evet, yeni tuğlalar geldi. Evet, ekrana basarak tekrardan hızlandırıyoruz elemanlarımızı. Evet, seri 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 seri. İnşaatı bitirmemiz lazım. Evet, birazdan ara katı çıkacağız. Ekrana çok hızlı dokunuyoruz. Evet. Evet, kamyon yeni tuğlaları getirdi. Beton kamyonuna dokunmayacağım bu sefer. Elemanları çoğaltmak istiyorum çünkü. Evet, Süpermen yine geldi.
Evet, Süpermen inşaatı hızlı bir şekilde bitirmemize yardımcı oluyor. Evet. Bravo Süpermen. Ara katı da çıkıyoruz. Evet, Süpermen sayesinde. Süpermen'e bakar mısınız nasıl çalışıyor? Evet, Süpermen gitti, görevini tamamladı. Evet, inşaatçılarımız çok hızlı çalışıyor. Onları biraz daha hızlandıralım. Evet, ekrana dokunuyorum yine. Evet, kırmızı tuğlalar geldi. Hadi biraz hızlandıralım mı? Hadi bakalım. Evet, hızlandırdık elemanlarımızı. Bir iki eleman daha alalım. Evet. Hadi bakalım. üç elemanımız daha oldu. Yukarıda paramız biriktikçe elemanlarımızı çoğaltabiliyoruz. Evet. Ne kadar çok eleman, o kadar çok iş. Evet. Hadi bir kez daha Süpermen'i çağıralım. İnşaatımız daha hızlı bitsin. Evet, Süpermen geldi. Süpermen'e bakar mısınız? Evet, içeriye ayarlıyoruz şimdi. Evet. İnşaatımız bitti arkadaşlar.